Günaydın hanımefendi. Acıktın mı? He? Acıktın mı? Çok mu acıktın bir tane? He? Bebeler de acıktı mı kızım? He bir tane. Oradalar mı? Buradalar mı? Onlar da mı acıkmış? He? Lekeli burunlu. Dur mama vereyim size, dur. Hey kızım. Hey kızım. Hey, çok mu acıktınız? Çok mu acıktınız? Anne şimdi mama verir. Anne mama verir yavrum. Gel. Gel fıstığım gel. Deli oğlan. Bak onlar yiyorlar. Sen niye yemiyorsun? Gel. Gel. Bak. Ah deli oğlan. Ah deli oğlan. Bak. Heh. Yavrulardan bir tanesi gelmiş bugün. Panda beyimiz yok. Bunun anaları yok. Vallahi bilemedim. Kız nasıl acıkmışlar. O yana bu yana, o yana bu yana nasıl döneliyorlar bunlar. Siz eşekler sizi. Siz eşekler sizi. Camda nasıl bekliyor gördün mü? İnan ki böyle konuşuyor benimle, biliyor musun? Neyse hadi afiyet olsun bakayım fıstıklar. Şimdi kediler doydu. Sıra paşalara geldi. Bu kütük başlara geldi. Bu kütük başlara. E kütük başım he? Annem sen de mi acıktın annem? Getireceğim kızım, getireceğim yavrum, getireceğim getireceğim. Dur bekle. Sen neredeydin? He? Sen neredeydin yakışıklım? Bak kardeşleri yedi doydu, yüzüne bakmıyorlar. Hadi sen de geç kalk. Hadi bak köpeklerin yanına gideceğim, seni görmesinler, ye. Ay nasıl ağlıyordur, hemen geldim geldim. Geldim. Geldim paşam geldim. Geldim bir tane. Şunları alayım şuradan. Dışarı çıkmasınlar diye bunları koyuyoruz da dedim ya. Yola şey yapıyorlar, çıkıyorlar. Allah korusun. Şurayı, şurayı da iple bağlıyoruz. Hadi bakalım gel. Bak ne güzel mama getirdim sana, gel. Gel kız, şöyle kovaya yaptım da mamalarını. Gel, kapıyı açtırmıyorsun. Hah. Gel yavrum gel. Gel güzelim. Ayran böyle ayranla karıştırdım mamayı. İki çeşit mama aldık zaten bunlara ya. Bak onlara bak. O benim yavrularım. Kütük başlım. Kütük başlı yavrum benim. Kütük başlı yavrum benim. Güzelim. Zorbamız, gümüşümüz. Şuna baksana. Aa, kuyruğuna bir şey yapışmış. Dur. Heh. Dur. Şey bir şey kaldı. Dur. Arkaya dönüp bana bir saldırıyormuş. Bak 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 keyiften bak keyiften. Ay benim yavrum. Ay bu ne gidiyor kıvırma başlamış teyzesi. Ye bir tanem ye. Ye güzelim ye. Uy yavrum. Duyma şılap şılap bak. Annem annem.
Ah yavrum, ah yavrum. Hadi afiyet olsun bakayım. Kırpık bak, şansını zorluyorsun gibi geliyor bana. Kız in oradan aşağı. Bak bak bunlar burada mama yiyorlar ya bak. Kız in oradan aşağı. Deli. Bak bak keyif ediyorlar bak. Karınları doydu ya, keyif ediyorlar, şuna bak. Bak. Sen ne yapıyorsun kendi başına? Ha, senin annen nerede? Senin annen nerede? Bak bak bak. Ah deliye bak, ah deliye bak. Kız ne yapıyorsunuz siz? Tövbe estağfurullah. Baba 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 baba. Şurada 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 hayal, hayaletle oynuyor. Bak. Allah Allah, deli bunlar ya. Şş, yürüyen karizma. Yürüyen karizma. Paşam, sen neredeydin kuzum? Kardeşlerin yedi doydular, sen neredeydin bir tanem? Neyse bu da gelmiş, o da doysun. Ay vallahi rahatladım kız. Hepsi bir arada böyle. Hepsi birden cırlamaya başladılar. Acıkmışlar ya. Hepsi doydu sayılır yani. Şu renk uyumunu sana da göstermek istedim bacım. Bugün sarma yapacağım. Bahçeden şey toplamıştım. Yaprak toplamıştım. Hemen şöyle içini hazırladım. Gözüme de böyle çok güzel göründü. Efendim yavrum.
Ben gidiyorum, sonra akşama kadar gelemem.
Tamam anne.
İdman.
Ha, tamam anneciğim. Ee, şöyle bak, maydanozu da üzerine koyunca dedim ki bu manzarayı bacılarımla paylaşayım. Ne kadar güzel görünüyor değil mi? İçi de hazırladım ama mutfağı da batırdım. Bak olsun, şimdi birazdan toparlarım orayı. İçimin son hali. Ocağa da şey koydum, su koydum. Kendime yine bitki çayı yapıyor. Şöyle güzelce suyunu vereyim. Bunu sapı kaçmıyor içeri. Dün videoyu açarken böyle bir tane şey yapıyordum. Çay yapıyordum. Onun hemen böyle şeysi kaçıveriyor içeri. Şu kulpu var ya, o kaçıveriyor. İçim bu kadar. Yapraklarım da bu kadar. Sarabildiğimi saracağım. Mesela ufak tencereye yapacağım ben yine bunu. Çocuklar öyle fazla üzerine düşmüyorlar ya. Sarabildiğimi saracağım. Saramadığımı da poşetleyip dolaba atacağım. Ya da saklama kabına koyup dolaba atacağım. Ama iç bitene kadar saracağım mesela. Ondan sonra da mesela yaprağı mı kaldı? Onu da böyle poşete koyup dolaba atıvereceğim. Öyle yapacağım yani. Ee, dur bakalım şurada ne var? Ay kız şunu var ya ne zannettim biliyor musun? İşte anlayıver, saç sandım şunu. Bak. Nanenin sapını da kurutmuşum. Nane sapı. Git şuradan. Heh, neyse canım, çaylarımı, e, çaylarım nereden çıktı? Çayımı içeyim, şu bitki çayımı, örgü videolarımı çekeyim. Hemen geleceğim inşallah. Bacılarım makinem geldi. Ee, şöyle göstereyim bak. Makine programlarını falan. Zaten demiştim on kilo aldım diye. Bak şurada yazıyor on kilo. Yorgan yıkaması benim için en önemli özellikti zaten. Bayağı şeylerini falan anlattı işte. Gelen servisler nasıl olacağını. Ama dediler ki topraklamada bir sıkıntı var. Çünkü bu sürekli sigortaya attırıyordu. Diğer makinede de. Onu dediler bir baktırın. Hatta çocuklar, benim ayağımda şimdi terlik var da çocukların ayağında terlik yoktu. İkisini de ceyran çarptı bundan. Yani burayla alakalıymış. Onu dedi bir dedi baktırırsınız, bir bakır tel mi ne varmış onu koydurursunuz dedi. Yani makinem geldi bacılarım. İşin özeti bu.
Şöyle göstereyim bak. Şey koyarsan dedi, toz koyarsan bu şekilde duracak. İşte sıvı koyarsan dedi daha farklı duracak dedi. Tam anlamadım onu ama birazdan bakacağım, tekrar inceleyeceğim. Böyle yani. İçi de şöyle bayağı bir geniş. Şimdi bütün nerede ne yorgan varsa hepsini atacağım bunun içine. Canını çıkartacağım bunun. Baksana şuraya kız. Ha bir de bununla ilgili olan şeyi de sana anlatacağım. Dur bak. Kendime de şeyleri, bayat ekmekleri kızarttım da. Ya aslında istersen bacım. <coughs> Makinem geldi bu arada. Onun devamında bu. Ya dün akşam hani en son sana şey yapmıştım ya, bu sarmanın malzemelerini göstermiştim ya, örgü videolarını çekip hemen gelecektim. Neyse şurada örgü videolarını çektim. Benim stüdyoyu biliyor. Bu yerdeki stüdyoyu. Kız şey çektikten sonra, videoları çektikten sonra şu tarafıma bak, şu kaburgamın tam burasına bir ağrı saplandı. Abdullah'a dedim, Abdullah dedim benim sanki kaburgama dedim böyle, nasıl diyeyim sana, şöyle kaldırım taşları vardır ya ufak ufak. Sanki biri onunla böyle var ya iki üç defa kaburgama vurmuş ezmiş gibi. Dedi ki hatun dedi, şimdi cam falan açık yatıyoruz çok sıcakta uyuyamadığımızda. Dedi ki hatun dedi büyük ihtimal dedi ceyranda kaldın dedi, o ceyran yapmıştır dedi. Ama nasıl biliyor musun? Yani böyle hani kemiği şöyle taşla sanki böyle ezmişler gibi öyle çok ağrıyor. Kendime de dedim ya ekmek kızart dedim, kahvaltı yapacağım. Bugün Abdullah beni kaldırmadan gitmiş. Dün akşam yine böyle o videolardan sonra işte ve örgü videolarını çektikten sonra gene bir halsizlik. Bir de bu ağrı üzerine eklendi mi? Kız kolumu kaldıramadım. Doktora gidecektim ya, daha doktora gidemedim. Ee, şey büyük oğlanın ameliyatını bekliyor. Şimdi olur ya ben doktora giderim. O, o bana ayrı bir şey söyler. E ondan sonra çünkü Nevzat'ın ameliyatı Temmuz'da ama ne gününde olduğu belli değil. Doktor hemen bir araya sıkıştıracak yani çocuğu. İnşallah ehliyet sınavlarına falan da denk gelmez diyoruz. Ondan sonra diyorum ki hani evde olayım. Çünkü onun bir gece falan hastanede beklenmesi lazım. E kendim hastaneye gidersem bana bir şey derlerse kendimden de korkuyor. Bana bir şey derlerse onu kim bekleyecek çocuğu? Neyse o yüzden hastaneye gitme işimi Nevzat'tan sonraya erteledim. <coughs> Bak var öksürürken böyle buram ay sanki diken batıyor. Neyse büyük ihtimal ceyrandırdır diye geçiştiriyoruz. Makineme de gelince kız makineyi bana şeydeyken aşağıda e, hani çocuğa o şey alıyorduk ya, bisiklete malzeme alıyorduk ya. O zaman tam kasadayken beni birisi aradı. Dedi ki makineniz dedi işte cuma günü teslim olacak dedi. Aa dedim cuma günü teslim olacak. E, aldığımız yer pazartesi salı teslim olacak dedi. Neyse zaten bizim makine hurdaya dönüp çakıldığı için biz gittik makine aldık. Sen ondan sonra şöyle bir düşündüm lan çamaşırlar doldu. Ondan sonra örtüler kirlendi. Benim örtüleri zaten biliyorsun salonun örtülerini. Ondan sonra yerdeki paspaslar falan kirlendi. Göstersem yüzüme tükürürsün. Ama makine yok. Ondan sonra neyse dün şeyi aradım ben. İşte dün o şeyleri falan izlediğin, sarmaları izlediğin zaman dündü. Bu bugün. Ondan sonra aradım dedim ki o beni asıl arayan Zonguldak'taki servise. Cuma günü gelecek diyen servise.
Hanımefendi dedim, bakın benim dedim makine dedim bozuldu. Zaten bozulduğu için dedim ben makine aldım. Cuma günü dedim makineyi aldık. Hadi hafta sonunu geç. Pazartesi salı dediler dedim. E siz cuma diyorsunuz dedim. Kız bir hafta yaz ayında evde çamaşır yıkamadığını düşünsene. Tamam şimdi gittim üst katta kayınvalidemin çamaşır makinesine attım. Birkaç parça şeyleri. Ama her şeyi de mi tutup oraya atayım? İn çık in çık. E sonuçta yani bir de bu örtüler falan da yıkanacak. Hepsini tek tek yukarıda mı yıkayayım? Neyse kız dedi ki randevulu çalıştığımız için de olmuyor dedi. Tekrardan burayı aradım. Bizim bu aldığımız yer işte o gösterdim ya sana, abileri aradım. Dedim durum böyle böyle. Ben dedim cuma'ya dedim atıyorlar. Ben dedim cuma'ya dedim atıyorlar dedim. Ondan sonra benden haber bekle abla dedi. Sonra işte dün de akşam, yok bugün de sabah işte Abdullah bana mesaj atmış. Bugün makine geliyor diyor. Sonra aradı. Ondan sonra dedi ki hatun dedi ben dedi yine dedi orayı aradım dedi. Dün aramadılar çünkü. Dün telefon bekledim aramadılar. Ben dedi şey dedi yine aradım dedi bizim makineyi aldığımız yere. Orası şey yapacak dedi. Bugün makine getirecek dedi. Bir de aklıma şey geldi. Bugün havuzu da var çocuğun saat dörtte. Ondan sonra inşallah dedim hani havuz zamanı gelmez de. Sonra baktım birileri gelmiş. Üst katta kapıya tıklıyorlar. Çağırdım işte buradan. Abi dedim orada dedim kimse yok. Buyurun dedim. Dedim makineye getirmiş. Allah'ım dedim sana şükürler olsun. Neyse şey yaptılar. E, buraya gelecek abi dedim. Arabayı şu bizim o garajın girişine çektiler. Orada böyle taktılar işte. Neyse. E, valla sarmam bugüne kaldı. Sarabileceğimi bilmiyorum. Aslında diyorum bir taraftan girişeyim. Video bugüne yetişecek mi onu da bilmiyorum. Artık yetişmezse de bir gün sonra seyredersiniz. Yani valla dediğim gibi sıcak. Sıcak olduğu için camlar açık yatıyoruz. Bu sefer de ceyranda kalıyoruz. Zaten halim yok. Bak şu ilacı. Dur sana göstereyim bunu. Kendime de şey yaptım. Dedim mesela ekmek kızarttım. Onlar da gelince ekmekler de soğudu. Şimdi gene ısıtacağım onları da. Çok hoşuma gidiyor. Böyle takır takır senin hoşuna gider mi? Böyle ekmek kızartıyoruz ya, ekmek şey tost makinesi. Çok hoşuma gidiyor. Ekmek kızartma makinesini de zamanında sattığımız için. Bak bunu kullanıyorum. Yine bayağı bitirdim. Bak şöyle dibine kadar geldi. İnşallah bunun biraz daha faydasını görürüm. Bak inan ki böyle yapınca dilime damlamıyor. Ben de çekiveriyorum böyle, ne yapayım. Aç tok fark etmiyor. Bu sabah akşam fark etmiyor. <coughs> Gün içinde böyle üç defa şey yaparsan, <coughs> üç damla kadar yaparsan sıkıntı olmuyor. <coughs> Kutusunu alayım. Sende de böyle hastalık var mı? İlla kutusunda duracak. Sanki kırılacak bir şey bu. Gerçi çok hızlı vurursan kırılır. Neyse canlarım benim. Vallahi sarabilirsem saracağım. Saramazsam artık yapacak bir şey yok. Önce bir kahvaltı yapayım. Şu ekmek, ekmekleri tekrar bir ısıtayım. Bak yüzümden de anlıyorsun herhalde. Tam gideceğim gideceğim dedim işte. Oğlanın e, şeyi çıktı. Burun ameliyatı çıktı. İşte onu da bir inşallah Allah'ın izniyle böyle sağ salim bir atlatabilirsek. Benden iyisi yok. Çok konuştum. beş dakika olmuş, hatta beş buçuk dakika. Karnımı doyurayım. Ondan sonra tekrar gelirim. Vallahi renklilerle ilk denemeyi yapacağız bacım. Deterjanı da koyayım. Bir çalıştırayım bakayım.
Deterjanı da koydum. Yumuşatıcısını da koydum. Pamuklu dedi ama karma mı yapsak ki? Dur bir bakayım. Yünlü mü oldu bu şimdi? Kayıyor narin. Yünlü karma. bir, iki, üç. iki saat diyor buna da kız. Ekspres yirmi sekiz dakika. Sentetik. Eko kırk altmış iki kırk yedi. Pamuklu iki on üç. Bebek, leke, perde, koyu renkler. Ha şu olabilir. Bu da iki saatmiş. bir, iki, dur şöyle. Heh. iki, iki saat yirmi dokuz dakika. Aa ne çok kız bunun şeyleri. Aa, dur. Pamuklu mu yapsak ki karma yapalım dur. iki dakika, iki saat. Tamam. Bunu da bir çalıştırayım bakayım ne olacaktır. Sanki ilk defa ömrümüzde çamaşır makinesi çalıştırıyoruz. Bastım bir kere. Hı. Kilitledi. Tamam. Hadi hayırlı olsun. Çalıştırdım makineyi. İlk denemeyi de yaptık. Kız sanki ilk defa ömrümde şey görüyorum, çamaşır makinesi görüyorum. Ama bunun dilinden anlamıyorum işte. Anladın mı? Hani programlar nedir, nasıldır, kaç dakikadır. Benim öbürküsü böyle hiç öyle şeysi yazmıyordu yani. Kaç dakikada bitireceği yazmıyordu. Neydi mesela? İşte yarım saatte, bir saatte falan bitiriyordu. Düzgün de yıkamıyordu artık alsın istersen. Hala çayımı içiyorum. Ee, ekmeklerimi de ısıtmadım. Böyle oturdum bak böyle üstünü yağlayıp yağlayıp yiyorum. Çocuklar Duymasın vardı A ikide. Ee, onu bitirdim şimdi. Herhalde Selena başlar. Onu seyrederim. Ondan sonra işte biraz evleri toparlarım. Artık bu örtüleri falan atarım makineye. Havuz saatine kadar. Örgüleri hangi ara çekerim onu da bilmiyorum. Neyse bakalım onu da herhalde bir araya sıkıştırırız ama örgü için de kendime şöyle bir masa ayarlamam lazım. O sehpanın üzerinde çekiyorum. Sırtımda şöyle bükük kalıyor. Anladın mı? Büyük ihtimal ondan da benim sırtım çok ağrıyor. E, iki tane örgü videosunu çekmek benim nereden baksan on dakika olduğuna falan bakma. on on iki dakika olduğuna bakma videoların. Onlar mesela benim bir tane video yarım saatimi alıyor. Hani çekmesi işte zincirini çek, trabzanı ayarla bilmem ne. İşte orada kendini ayarla, ipini ayarla, kamera ayarla. Yani bir iki tane videoyu bir saatimi alıyor. O yüzden kendime şöyle güzel bir masa almam lazım ki şöyle sandalyede oturup böyle sırtım dik öyle örmem lazım yani. Sırtımda büyük ihtimal çok ondan ağrıyor. Neyse canlarım, valla bugün de böyle oldu. Sen de hep aynı mazereti uyduruyor diyecek ama gerçi bazı takipçilerim de şey diyor. Sadece muhabbet etsen o bile yeter <laughs> diyor. Bugün de gerçi çok öyle fazla bir şey koyamadım videoya ama dedim ya akşam örgü videolarını çektikten sonra pert. Neyse artık bugün inşallah bir şeyler çekmeye çalışıyoruz. Çekemesek de artık video çekmem, ne yapayım. Hadi görüşürüz. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. Benden bugünlük bu kadar. Sana şöyle çayımla veda edeyim. İlk denememizi de yaptık. Hayırlı olsun. Rabbim herkese alım gücü nasip etsin inşallah. Hadi bay bay.